Selam, dipler artık bir ayı bulmuşken fırsat bulup gerekeni yaptım. Normalde 12-1 ile boyamayı sevsem de stok bulamadığımdan 12-21'e biraz 10-0 katıp 1,5 oranında oksijen ekledim. Boyayı hazırlayıp enselerden başlayıp sırayla alttan tepeye doğru tutamlar halinde boyadım. Hem önceki boyadan hem de uzayan diplerden dolayı 2-3 farklı ton olduğu için boyama esnasında sarıya kadar geçiş yapıyorum. Ama özellikle tepeleri biraz daha ince tutamlar halinde boyuyorum. Tepe kısmı da bittikten sonra saç diplerine boya yedirmek için masajla karıştırıyorum. Bekleme süresinde saçımı ara ara kontrol ediyorum. İstediğim renk tuttuktan sonra saçlarımı yıkıyorum, kuruluyorum. Tamamen kupkuru bırakmadım ki cila her yere eşit dağılsın. Cila için 10.0 içerisine No Times kadar 0.11 yoğun mavi de kullanıyorum. Ben bu videoyu 2 Ekim'de çektiğim sırada deprem olduğundan cila işlemini hemen sonra videosuz bir şekilde yapmak durumunda kaldım. Ama tabii cila için ayrı bir video gelecek. Saçımın son hali de istediğim ve gerçekten içime sinmiş bir şekilde oldu. Videoyu sarı saçlı olan veya sarı saçlı olmayı düşünen arkadaşlarınızla paylaşarak onların da videodan yararlanmalarını sağlayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.